Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Efsaneyle videolarla da karşınızdayım arkadaşlar. Bugün size can attığım o efsanevi videomu göstereceğim arkadaşlar. O da hesabımı tanıtacağım arkadaşlar. Hemen hızlıca karakterlere geçelim. Hızlı hızlı. Lan internet ne oldu lan? Heh. Karaktere geçelim arkadaşlar. Kaç tane karakterimiz var bakalım. Heh. 3, bakın arkadaşlar böyle 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. Lan kafam karıştı, dur. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30 tane karakter var arkadaşlar. Ya bu ne oldu? Abi bir durun ya. Murat sen de bir durur musun kardeşim? Sonra hemen kasamıza geçelim arkadaşlar. Hızlı hızlı geçeceğim. Hiçbirini giymeden direkt. Evet. Hemen böyle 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 gösterelim size arkadaşlar. Siz kendiniz görün. Neler var neler yok hesapta. İyi mi kötü mü? Ben çok iyi demiyorum. Çok kötü de demiyorum. Yani iyi bir hesap bence. 600 liraya satıyorum arkadaşlar. Yani ben bu oyuna 1000 liradan fazla para yatırdım ama 600 liraya satıyorum. Hemen hızlı bir şekilde geçeceğim arkadaşlar. Çünkü çok uzun bir video olmasını istemiyorum. Bakın arkadaşlar. Ah, nereye gitti lan? Gözlüklerime de bakın arkadaşlar. Bunlar böyle çoğu. İşte bilmem atölyeymiş, altın otomatıymış, elmas otomatıymış, etkinlikmiş falan filan aldık bir şeyler arkadaşlar. Bunlar iyi değil. Bir de formaların hepsini fullledim arkadaşlar. Birini aldım dedim niye ikincisi olmasın. Öyle öyle hepsini fullledim arkadaşlar formaların. Şimdi alta doğru gidelim arkadaşlar. Daha nice kostümler var. Derken bitti. <laughs> Sonra pantolonlara geçelim arkadaşlar. Siz zaten anlarsınız pantolonları uzaktan uzaktan görünce. Hangisi hangisi olduğunu bulursunuz bence. Caz var ve bütün şortları da fullledim arkadaşlar. <laughs> Yüksek pantolon var. Özel şey var. Büyük usta diyoruz biz ona. Neyse boş verin. Ayakkabılara bakın arkadaşlar. Böyle hızlı hızlı çok bekletmeyeceğim sizi. Hemen bitireceğim videoyu. Ayakkabılar bu kadar. Bir tane kostümümüz var arkadaşlar. Meklerin, diğeri de kız karakterin. Güçlendirmeler işte bunlar. Diğerlerine girelim arkadaşlar. İki tane şablonumuz var. Bir evrim taşımız var. Sihirli küpüm var. 8 indirim kuponlarımız var. 20 tane de olsa ikinci sihirli küpümüz olacak. Birlik jetonu var. 51 tane altın otomatı var. Şimdi kız karakter kullanalım hemen. Diğer kız karakterin özelliklerine falan, diğer kız karakterlere göre hangi elbiselerimin olduğuna falan bakalım bence arkadaşlar. Şimdi hemen kasamıza geçelim arkadaşlar. Görelim ne var ne yok. Hemen kafalıkları böyle hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Siz anlarsınız zaten hangisi falan olduğunu. Çok Free Fire'cı bilir bunu. Bakın arkadaşlar böyle kafalıklarda. Kafalıklar bu kadar. Hemen gözlüklere geçelim veya ağızlıklara. Geç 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 geç.
Bu kadar. Yüz maskeleri. Şunu kuşansam bu çok iyi ya, neyse. Maskeler bu kadar. Gözlüklere gelelim arkadaşlar. Gözlükler hemen hızlı hızlı. Ben böyle tek tek tıklasam video arkadaşlar yarım saat uzar. <laughs> Bir saat falan, neyse siz anlarsınız zaten oradaki görsellerden. Evet, yavaş yavaş. Hatta bakın arkadaşlar formalar. 19 tane formam var. 6-7 tane de şort var. Şortlar az ya, neden ben de anlamadım. Keşke bütün renklerini koysalardı. Böyle bakın arkadaşlar. Bu da pantolonlara geçtik. Kız karakterlerin. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Like atarsanız çok sevinirim. Niye video öne çıkar ve hesap satılır arkadaşlar. Başka bir hesap açacağım arkadaşlar. Büyük ihtimalle. Yani ya da kuzenimin hesabına falan geçerim. 12 bu hesaptan daha iyi yani. Hemen hızlı hızlı göstereyim size. Ayakkabıları da bu. Kostümler diğer karakterin özelliği arkadaşlar. Hem biz erkek karakterimizi kuşanalım tekrardan arkadaşlar hepimiz. Hemen hemen acil açıl açıl açıl. Maxim değil mi? Evet, Maxim kuşanalım. Geçelim şimdi, nereye geçelim? Yoldaşlarımız var. Hangi yoldaşlar var? Önemli bence yoldaşlar. Bu tavşancık var. Sonra bu uzaylı var. Sonra Bay Patriz var. Sonra Falco var. Kartal var. Sonra Robo var. Shiba var. İşte biz bunlar geçelim. Şey var. Kedi var. Köpek var. Sonra bir de bu pandacık var. Koleksiyonlara geçelim arkadaşlar. Bakalım koleksiyonda neler var neler yok. Bu bayrak dikme ifadesi var. Bu ifade var. 5 elmas yükleyince veriyordu. Kahkaha var. Paraya yatma ifadesi var. Laksıda papelli. Bu yeni gelen ücretsiz veren ifade var. Gül var. Kobra ifadesi var. Bu elmas yükleyince veren ifade var. Bunu herkese beleş vermişti. Bunu da beleş vermişti. Bunu almıştık mağazadan. Sonra bu da var. Takla var. Çalkala var. Bilmem ölme ifadesi var. Şınav çekme var. Dans etme var. Buna beleş vermişti. Animasyon. Bunlar geç, bizde yoktur. Uçan motor var. Çantalara bakalım arkadaşlar. Ya ben basmayacağım böyle hızlı hızlı. Ben bunu kuşanıyorum arkadaşlar. Ejder çantası bence en iyisi. Bu da var. Bu da iyi bence. Şu da iyi. Ben bunu çok seviyorum. Bunun kanatlısı vardı. Onu da alacağım arkadaşlar 500 elmasa. Ganimet kutularına bakın arkadaşlar ya. Siz bakın, ben yavaş yavaş hızlı hızlı geçiyorum ya da. Böyle araç desenlerim bunlar. Şöyle şu var, bir tane şu var. Ya ben bak tıklamayacağım, siz anlarsınız zaten. Çünkü çok uzun olur video, tıklasam hepsine var ya tek tek. Etkinlik de vermişti. Sörf tahtası. Biz hangisini kuşanıyoruz? Hangisini kuşansak bakalım. Bakalım bakalım bakalım, bu iyi değil.
Bu iyi mi sizce arkadaşlar? Neyse bunu kuşanalım şimdilik. La Casa de Papel var. Yok, bu La Casa de Papel değilmiş. Bunlar var işte arkadaşlar. Ben bu kaykaya hastayım ama ya. Ben bu kaykaya var ya hastayım. Neyse o, ay bu daha iyiymiş. <laughs> İşte öyle böyle bunlar kötü ya boşver. Şimdi paraşütlerimize geçelim. Ben paraşütlere önem vermiyorum işte. Gördüğünüz kadarıyla bunlar var işte arkadaşlar. Sancaklarımız da bunlar arkadaşlar. Hızlı hızlı geçiyorum. Çok önem vermiyorum ben bunlara. Geç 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 geç. Bitmiyor lan. Çok seçkin. Avatar. Bunlar. Pinler. Bu kadar. <clears throat> Şimdi hemen silah desenlerimize geçelim. Video 7 dakika olmuş. <clears throat> Hemen M4A1 desenlerimizi gösterelim. 7 tane M4A1 desenimiz var. Tabi süreli olan da var. Ben genel olarak söylüyorum. 4 tane de AK desenimiz var. M14 desenimiz de var 4 tane. Scar desenimiz de var 3 tane. Groza da var 2 tane. Sonra FAMAS var 6 tane. XM8 var bir tane. AN94 var 3 tane. Plazma var bir tane. AUG var 4 tane. Parafal var 3 tane arkadaşlar. Keskin nişancıya geçelim. SKS. Keskin nişancı tüfeği pardon. SVD, SKS, Ağaç Kakan'la AC80 yoktur. M249 bir tane var. M60 3 tane var. Kort bir tane var. Makineli tüfeklerden UMP atış hızı 2 bir tane var. MP5 5 tane var. Bunu atölyeden almıştım. VSS 3 tane var. MP40 yok. P90 3 tane var. Bununla bu aynı değil mi arkadaşlar? Ne fark ediyor yani? Sadece özellikleri farklı. Ateşli pompalı var, bu var, bu var, bu var. Yani bunlar süreli, ben genellikle var diyorum. Sonra Mag 7 var. AVM var 2 tane. Kar 98 var bir tane. Buz kıran var bir tane. Sonra tabancalar var. Deagle var. Bu yeni küçük pompalı var. M500 var ve iyileştirme tabancası desenimiz var. Tava olarak da tam 6 tane var. Palala 4 tane var. Beyzbol sopası tam 4-5 tane varmış. Katana yoktur işte. Yumruk desenimiz bir tane var. Şimdi bu kalsın. Yumruk şanalım. El bombalar. 21 tane el bombası var. Hızlı hızlı geçeceğim. Hop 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 işte. Çoğunu etkinlikten aldım ya. Bir de seçkinden. Hayır ya, elim çarptı. Gardiyan duvarımız 7 tane, 7 adet var. Bu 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 var. 7 adet gardiyan var. Diğerlerinden yani oyunda olmayan bir M79 var. Bu da desenimiz var. Arkadaşlar.